Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle FIFA 16'nın en iyi oyuncularına bakacağız. 50. sırada Di Maria'mız var. Bakıyoruz. Bir şey almış yani bir eksi almış. Bir overall düşmüş. 88 koşuyor. Orta ve kaleci Ç var. Ç aynı kalmış. Hak ediyor mu? Hak etmiyor yani. Onun aslında eksi 2 düşmesi lazımdı arkadaşlar. Arkadaşlar ama o kadar üzerine gitmeyelim. Aslında ya da durun ya. Aynı durum, aynı dursa. Aynen aynı dursun. Edinson Cavani. Oha! Aynı kalabilirdi lan bu. Cavani'ye eksi 1 vermişler. Puh. Hak etmiyordu arkadaşlar. Kompini var. Abi ne oluyor lan burada? Allah'ım burada ne oluyor? Ne oluyor lan? Ama aslında koşu biraz düşük ama. En iyi defans oyunculardan biri. Alman takım kuranları mutlaka bunu alır yani. Ama eksi 1'i hiç hak etmiyor. Eksi... Ay hala eksi diyorum ya. Artı 1'i hak ediyordu yani. Ve 46. sırada David Alaba var. Oo! Artı 3, 82'den 85'e çıkmış. Oo! Ben hak ediyor mu? Hak ediyor arkadaşlar. Kesinlikle hak ediyor. Kesinlikle hak ediyor. Ve 45. sırada Diego Godin, Atletico Madrid, İspanya artı 1 genel rating diyor. Hak etti. Hak etti aslında, artı 2 hak ediyordu. Godin yani çok iyi bir defans. Nasıl bir takım kurarsanız kurun bu Godin defansınızda olması lazım. Ve John Terry İngiltere 2 genel rating. Yuh. Yuh lan Terry. John Terry kim ya? Yürü git Allah'ını seversen. 34 koşuyor, 47 şut var lan. Bu ne ya? Bir yürü git. 81 fiziği var. Hiç yorulmuyor. Bir fiziği, başka bir şey yok.
Bir de 87 defansı var. Yo, başka bir şey yok. Hak etmiyordu arkadaşlar. Aynı kalabilirdi veya bir eksi alabilirdi. Oha! Naldo. Hak ediyordu. Full hak ediyordu. Her şey orta bir oyuncu. Fiziği orta, defansı orta, koşu orta. Ama adam tam defans makinesi. Adam önüne gelen topu alıyor yani. Ve Yaya Toure. Lan kaça geldim ben? Ha aynen. Yaya Toure arkadaşlar. Bir şutu az. Bir şutu az. Hız, pas, defans bilmem nesi süper arkadaşlar. Ama eksi biri hak etmiyordu. Hak etmiyordu. Hak etmiyordu. Ve Santi Cazorla. Bu adamın da her şeyi orta. Adamın her şeyi orta. Bir pası biraz düşük. Yok, bir pası yüksek. Artı bir hak ediyordu arkadaşlar. Arsenal'ı çok büyük yerlere taşıdı yani. Ve Pique. Pique var. Bir artı almış. Hak ediyor mu? Aynı kalabilirdi arkadaşlar. Aynı kalabilirdi. Pique aynı kalabilirdi aslında. Adamın her şeyi orta derecede, bir defans. Defans hayvan gibi defansı var. Bir o iyi. Adam çok yavaş ya. İspanya veya Barcelona takımı kursa, İspanya takımı kursam bunu almazdım yani. Yüklenebilse zaten Hummels aynı kalmış. Hak ediyor mu? Evet, hak ediyor arkadaşlar şimdi. Kesinlikle hak ediyor arkadaşlar. Borussia Dortmund biraz kötü olmaya başladı. Kötü bir takım. Kötü bir takım derken son zamanlarda biraz kendini yamultmaya başladı. Ama Hummels ve Schweinsteiger -2. Yuh, ne yaptınız lan adama siz? Lan bari bir eksi verseydiniz. Bu adam iki eksi hak etmiyordu. Ve şut makinesi, kafa makinesi, pas makinesi, defans makinesi, her şeyin makinesi. Burada defansı 39 diye gözüküyor ama gerçekte hayvan gibi bir şey. Zaten arkadaşlar defansına bakmayın. Hızına bakın. Hızına baktığınız zaman ne kadar hızlıysa o kadar hızlı kalesine geri döner.
Ve savunmasını yapar. Hak ediyordu. Aslında bir artı, bir iki artı falan hak ediyordu yani. Ve Rooney 75 koşuyor. Aslında bu bir artıyı hak ediyordu. Gerçekten hak ediyordu arkadaşlar benim gözümde. Biraz yaşlı olabilir ama adam makine. Şut makinesi, kafa makinesi. Manchester United'ı çok yüksek yerlere getirmeyi başardı. Haydi. Ve sıradaki Vidal. Bayern München ve Almanya'da oynuyor. Artı bir. Hak ediyor mu? Hak ediyor. Çok iyi oynayan biri. Biliyorsunuz Bayern München'a transfer olmuştu. Ve yine kafa makinesi, şut makinesi, pas makinesi. Hayvan gibi bir şey. Müla. Oyu gibi bir şey. Hemen bakıyoruz. Aynı kalmış. Aynı kalmayı hak ediyordu. Aynı kalmayı hak ediyordu kesinlikle. Kesinlikle hak ediyordu yani. Karim Benzema. Benzema. Benzema Real Madrid'in unutulmaz şeylerinden biri. Hayvan gibi hareket çekiyor, bilmem ne yapıyor. Artı bir hak ediyor. Hatta artı 3 mü ne ya? Yok ya. Sanki sakatlanmıştı diye hatırlıyordum. Neyse. Ama biri kesinlikle hak etti ve sıradaki 32. sırada Courtois. Aynı kalmayı hak ediyordu. Bir artı alabilirdi. Adam hayvan gibi bir şey ya. Adam hayı gibi kaleci. Ve 31. sırada en sevdiğim oyunculardan biri Paul Pogba. 2 artı kesinlikle hak ediyordu. Adam tam bir ayı. Orta saha makinesi. Yani arkadaşlar Juventus'u çok büyük yerlere getirdi. Ve 30. sırada Diego Costa Chelsea'yi bir yerlere getiremedi. Arkadaşlar aynı kalmayı hak ediyordu kesinlikle. Ve 29. sırada Busquets var. Barcelona'nın en iyi CDM'lerinden biri. Ama bir artıyı hak ettiğini düşünmüyorum ben. Kevin De Bruyne 3 artı hak ediyor arkadaşlar. Sonuna kadar hak ediyor. Adam bir makine. Adam gördüğü yerden vuruyor. Bir defansı düşük. Carlos Tevez Junior bir artıyı hak ediyor. Aynı da kalabilirdi yani.
Aynı kalabilirdi yani arkadaşlar. Stoper. Aynı kalabilirdi yani. Ve David De Gea var. Manchester United'dan en iyi kalecilerden biri arkadaşlar. Aslında bu her bir artıyı hak ediyor kesinlikle arkadaşlar. Bir artıyı full olarak hak ediyor yani. Manchester United'ı çok iyi yerlere taşıdı. Çok zor gol yiyor. Neuer kadar değil ama. Alexis Sanchez Arsenal'ı büyük yerlere getirdi. Artı biri kesinlikle hak ediyor. Ve Frank Ribery Bayern München'ı acayip yerlere taşıdı ama son zamanlarda sakattı arkadaşlar. O yüzden bir eksi almış, aslında hak etmiyordu. Ve 23. sırada Gareth Bale var. Real Madrid'in unutulmaz adamlarından. Yani adam tam bir ayı. Adam gördüğü yerde 94 koşu ne demek? 83 pas ne demek? 63 defansı var. Biraz düşük. Ve arkada yani Bale de bir şut makinesi, kafa makinesi. Adam ayı gibi ve yine hayvan gibi biri. Gördüğü yerden affetmeyen biri. Gördüğü yerden affetmiyor. Adam bakın. Adam gördüğü yerden şut yiyor. Şut makinesi, kafa makinesi, defansı düşük bir. Bir defans ve hak ediyor arkadaşlar Chiellini. Sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum Chiellini'nin. Juventus'u büyük yerlere taşıdı. Artı 3'ü genel reytingi hak ediyordu arkadaşlar. 84'ten 87'ye çıkmış. Hak ediyordu arkadaşlar. Çok güzel bir defans. Juventus veya İtalya takımı kullanır mutlaka alır bunu. Ve Lahm. Aynen aslında aynı kalmayı hak eden bir oyuncu. Luka Modric. Hak ediyor mu aynı kalmayı? Hak etmiyordu arkadaşlar. Bir artıyı falan hak ediyordu. Mesut Özil. Mesut Özil de hak etmiyor. Hak ettiğini hiç ama hiç sanmıyorum arkadaşlar Mesut Özil'in. Arsenal'ı hiçbir yere getirmeyi başaramadı. Ve 17. sırada Sergio Ramos, Real Madrid. Aynı kalmayı hak ediyor arkadaşlar. Kesinlikle hak ediyor. Ve Cesc Fabregas hak ediyor mu? Hak ediyordu. Hak ediyordu yani arkadaşlar.
Ve belki de dünyanın en iyi defansı Chiellini. Ay, Boateng ikinci olarak Chiellini arkadaşlar. Boateng tam bir defans makinesi. 87 defans ne demek? Lan bu adam artı 3 hak ediyor ya. Gidiyorsunuz Fabregas'a 2 artı veriyorsunuz. Boateng'e 1 veriyorsunuz. Puh. Ve yine kafa makinesi, şut makinesi, ayı gibi bir şey. Toni Kroos karşımızda. Hak ediyor muydu? Hak etmiyordu. 1 artı hak ediyordu sadece arkadaşlar. Ve 13. sırada James Rodriguez, Real Madrid. 1 artı almış. Hak ediyor mu? Hak ediyor arkadaşlar. Hak ediyor bak. Real Madrid ile çok iyi başarılar elde etti. Ve 12. sırada Agüero. Aynı mı kalmış? Allah belanızı vermesin oğlum. Adam artı 3 falan hak ediyor da hayvan gibi bir şey ya. Neyse, adam tam bir makine Agüero. Ve Iniesta. Abi ne oluyor lan burada? Burada ne oluyor? Iniesta'ya bir eksi verilir mi lan? Ve Silva. Çıldıracağım. Ya bir artı verilecek adama eksi veriyorsunuz. Bir artı bir eksi verilecek adama bir artı veriyorsunuz ya. Ve Silva hak ediyordu hak ediyordu. Hak eden bir oyuncu yani. Hakkını yemeyelim. Ve 8. olarak Neymar. Lan aslında evet bir artı almayı hak ediyor. Adam ayı gibi bir şey. Zlatan İbra. Ben İbrahim oğlum, bende her şey mümkün. Oha! Oha be ya, bu ne ya? İbrahimovic'e bir eksi vermişler lan. Hazard bir artıyı kesinlikle hak ediyor benim gözümde. Ve Arjen Robben ve aynı kalmayı hak ediyordu. Adam 92 koşuyor. Ve Neuer dünyanın en iyi kalecisi gördüğünüz üzere burada. Aynı kalı bir tane şey almasını hak ediyordu yani. Bir artı almasını. Luis Suarez bir rating almayı %100 hak ediyor. Adam bir makine. Ve ikinci Cristiano Ronaldo bir artıyı hak ediyor. Ve Leo Messi bir artıyı kesinlikle hak ediyor. Arkadaşlar bugünkü bölümümüz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.